Kur'an-ı Kerim'in bize bildirdiği hükümlerden birisi ulul emre itaattır. Atiullah ve atiur Rasul ve ulul emri minküm. Allah'a itaat edin, Resul'e, peygambere itaat edin, sizden olan ulul emre de itaat edin. Burada Allah'a itaat mutlaktır, peygambere itaat mutlaktır ama ulul emre itaat atıf yoluyla gelmiştir. Ve buradan hareketle de alimlerimiz ulul emre itaatte ölçünün meşru olması, yani ulul emrin meşru, makul ve yerinde olan emirleri yerine getirilir. Bunu ifade etmişler. Bediüzzaman da eserlerinde buna hassasiyetle dikkat çekiyor. Mesela askerlere yönelik Osmanlı zamanında askerlere yönelik bir konuşmasında diyor ki, biliniz ki asker ocağı cisim ve muntazam bir fabrikaya benzer. Bir çark itaatsizlik etse bütün fabrika hercümerç olur. Asker neferatı siyasete karışmaz. Yeniçeriler şahittir. Yani Yeniçeriler e, hükümetleri indirmeye kalktılar. E, bu olmaz. Siz şeriat dersiniz, halbuki şeriata muhalefet ediyorsunuz ve lekedar ediyorsunuz. Bunu otuz bir Mart olayı münasebetiyle onlara söylemiş. Şeriatle, Kur'an ile, hadis ile, hikmet ile ve tecrübe ile sabittir ki sağlam, dindar, hakperest, ulul emre itaat farzdır. Burada sadece ulul emre itaat farzdır demiyor. Sağlam, dindar, hakperest ulul emre itaat farzdır. Sizin ulul emriniz ve üstadınız zabitlerinizdir. Zabitler, subaylar. Fahri Alemin aleyhissalatü vesselam fermanını size tebliğ ediyorum ki şeriat dairesinde ulul emre itaat farzdır. Burada da şeriat dairesinde, şeriat bir nevi ilahi kanun, yani kanun dairesinde. Ve anayasa, şimdiki anayasamızın yüz otuz yedinci maddesinde bu husus nazara alınmış ve denilmiş ki konusu suç teşkil eden emir hiçbir suretle yerine getirilmez. Yerine getiren kimse sorumluluktan kurtulamaz. Buna kanunsuz emir deniyor. Yani kanunda yeri olmayan bir emir yerine getirilmez. Dolayısıyla memur durumunda olan kimse amirin sözünü normalde yerine getirecektir. Ama kanun dışı bir şeyi istemişse bu yerine getirilmez, yerine getiren e, sorumlu olur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu şöyle bir ölçüyle bize e, bildiriyor. La ta'ate li mahluk e, fi masiyetil halik.
Halık'a isyan olan yerde mahluka itaat edilmez. Yani demek ki e, ulul emre itaat evet bir asıldır ama ulul emrin emrinin de, yani idarecinin emrinin de makul, meşru, kanuna uygun bir emir olması gerekmektedir. Osmanlı'nın son zamanında meşrutiyetin ilanı ile beraber gayrimüslimlere resmi görev verilmesi gündeme geliyor. Bediüzzaman'a bunu soruyorlar. Diyorlar ki, şimdi Ermeniler kaymakam ve vali oluyorlar, nasıl olur? E, bu geçtiğimiz günlerde de Türkiye'de e, ilçelerden birisine Ermeni asıllı birisi kaymakam olarak atanmıştı. Yani günümüzde de var bu. Osmanlı'nın son zamanında da uygulanmış ve gündeme gelmiş. Bediüzzaman şöyle cevap veriyor. Saatçi ve makineci ve süpürgeci oldukları gibi. Yani bir Ermeni saatçi olur mu? Olur. Makineci olur mu? Olur. Süpürgeci olur mu? Olur. Ama şartlarını yerine getirmişse, başarılı olmuşsa kaymakam da olur. E, devlet ona itimat ettiğinde valilik görevi de verir. Zira meşrutiyet hakimiyet millettir. Hükümet hizmetkardır. Meşrutiyet doğru olursa kaymakam ve vali reis değiller, belki ücretli hizmetkarlardır. Yani o gibi makamlara gelmek hizmet etmek içindir. Bu konudaki ölçü şu hadise dayanıyor. Seyyidül kavm hadimuhum. Kavmin efendisi onlara hizmet edendir. Yani üst makamlara çıkmak hava atmak için değil, halka hizmet etmek içindir. Gayrimüslim reis olamaz fakat hizmetkar olur. Bir de gayrimüslimin askerliği o günlerde gündeme geliyor ve Ermeniler, Rumlar işte askere de alınacaklar. Daha evvelinde alınmıyorlarmış. Onların askere alınması uygun mu değil mi? Ee, Bediüzzaman'a soruyorlar. O da diyor ki, evvela askerlik kavga içindir. Dünkü gün siz o dehşetli ayı ile boğuştuğunuz vakit karılar, çingeneler, çocuklar, itler size yardım ettiklerinden size ayıp mı oldu? Yani askerlik işte savaş için, kavga için kadınlar, çocuklar, hatta köpekler yardım etmiş olsa bir ayıyla boğuşurken bu ayıp bir şey değil. Dolayısıyla başka milletlerden de askerlikte istifade edilebilir mi? Edilebilir. Saniyen, ikinci olarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Arap müşriklerinden muahit ve halifleri var idi.
Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'de artık devlet başkanıdır. Medine Site Devleti deniliyor. Ve orada ehli kitaptan olan Yahudi ve Hristiyanlar da var. Öte yandan kitapsız Arap müşrikleri de var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hiçbir kitapla bağı olmayan Arap müşrikleriyle de vatandaşlık sözleşmesi yapmış. Yani diyelim Medine'ye bir saldırı olursa beraber savunacaklar veya onlara bir saldırı olursa yine Müslümanlar onlara yardım edecek. Beraber kavgaya gider idiler. Bunlar ise ehli kitaptır. Yani kitapsız da bile bu şekilde bir anlaşma yapılabiliyorsa Ermeniler ehli kitap, Hristiyandır. Dolayısıyla benzeri anlaşma yapılabilir. Orduda toplu olmayıp müteferrik olduklarından bizdeki ekseriyet ve kuvvet-i hissiyat mazarrat-ı mühimmeye karşı set çeker. Yani burada tabi askere alınmamasında hatıra gelen bir vehim, tabi bu gerçekte olabilecek bir durum. O da nedir? Yani bunlar da kendi ırkları ile ilgili damar devreye girip de acaba hıyanet edebilirler mi? Hatıra gelebiliyor. Ama diyor sayıları az olacağından ve hakim kuvvet Müslümanlar olduğundan bunda pek de problem olmayacaktır. Ona dikkat çekiyor. Salisen, üçüncü olarak Düveli İslamiye'de, İslam devletlerinde velev nadiren olsun gayrimüslim askerlikte istihdam olunmuştur. Yeniçeri Ocağı buna şahittir. Yani Osmanlı Yeniçerileri kullandı. Bunlar devşirmeydi. Hristiyan ülkelerden devşirme askerler küçükken alınıyor, yetiştiriliyor ve Yeniçeri Ocağı'nda istihdam ediliyordu. Rabian, neslen ve serveten tedennimize ve gayrimüslimlerin terakkisine sebep askerliğin bizde münhasır olmasıydı. Yani Osmanlı savaşçı bir hayat yaşadı. Ta kuruluşundan son zamanına kadar Osmanlı'nın tarihinde çok ciddi savaşlar var. Ve askerlik Müslümanlarda olduğundan Müslümanlar cepheden cepheye koşuyor. Ama Osmanlı ülkesinde gayrimüslimler de var. Rumlar, Ermeniler gibi. E onlar askerlik yapmıyor. Askerlik yapmayınca Osmanlı'nın kendi asıl tebaası Müslüman halk sayıca azalıyor. Ama diğerleri savaşa gitmediklerinden ticaretle meşguller. Hem nesilleri artıyor hem de e, maddi imkanları artıyor. Zira bundan kaç asır evvel şu devletin nüfusu İslamiyesi kırk milyondan fazlaydı. Yani Osmanlı'nın nüfusu kırk milyondan fazlaydı. Ve şimdi içimizdeki o gayrimüslimler o vakitte yalnız beş altı milyon idi.
Servet ve ticaret elimizdeydi. Halbuki biz yirmiye yuvarlandık. Yani Osmanlı cepheden cepheye koşunca sayı çok fazla artmadı, hatta yarıya indi. Fakir bataklığına düştük. Fakir düştük. Onlar fakrın ayağı altından çıkıp servetin başına binerek on milyona çıktılar. Yani Rumlar, Ermeniler, gayrimüslimler daha evvelinde beş milyon iken onlar iki katına çıktı. Biz kırk milyon iken yarıya indik. Bu da askerliğin tümüyle bizde olmasından kaynaklanan bir durum. Dolayısıyla onlar da askere alınır mı? Alınır. E günümüzde de bildiğim kadarıyla e, Türkiye vatandaşı olan herkes askerlik yapıyor. Rum asıllı olabilir, Ermeni asıllı olabilir. Onlar yine askerliğini e, yapıyorlar. Uygulama olarak bu böyle devam ediyor.